Herkese yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomda Antalya'dan Sapanca'ya uzanan bir hikayeyi konu ediyor olacağım. Ezgi Hanım yanımda. Merhabalar, hoş geldiniz videoma.
Merhabalar, siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim Ezgi Hanım. Nereden esti Antalya'dan Sapanca'ya gelmek ve böyle çok güzel bir yer yapmak.
Merhabalar. Aslında ben öğretmenim. Pandemiyle birlikte, evet, İngilizce öğretmeniyim.
İngilizce öğretmeni Ezgi Hanım arkadaşlar.
Pandemiyle birlikte artık biraz daha doğaya dönüş oldu insanlarda. Ben de pandemiyle birlikte yorulduğumu fark ettim öğretmenlikte. Böyle bir yer yapmaya karar verdim. Antalya'da bir evim vardı. Onu sattım. Bu işe girdim. Antalya'da daha önce de ailem turizmcilik yapıyordu. Pandemi döneminde sizin videolarınızı izleyerek olaya başladım aslında. Sizin videolarınızı izleyerek biraz daha esinlendim.
Ezgi Hanım Sapanca'da bir girişimcilik gerçekleştirmiş.
Hı hı.
Hani kadın başına denir ya, çok da sevmiyorum aslında o lafı ama öyle nitelendiriliyor.
Evet.
Ben de öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Ezgi Hanım kadın başına bambaşka bir şehirde, hiç gelmediği, daha önce gelmediği bir şehirde bir girişimcilik örneği göstererek arkamda gördüğünüz çok güzel tasarıma sahip bu bungalovları, villa bungalovları inşa ediyor ve ön tarafında da hatta ısıtmalı havuzu mevcut. Böyle bir konaklama yeri yapıyor burada.
Evet, daha önce ailem de turizmden emekli olduğu için çocukluğum otellerde geçti Antalya'da aslında. Ama Antalya'da biraz daha oteller çok büyük olduğu için her şey dahil sistemli arz talep olayı çok azaldı. İnsanlar artık 5 yıldızlı oteller değil, her şey dahil sistem değil de daha böyle bana özel, şahsına münhasır, daha böyle muhafazakar, kendimle baş başa kalabileyim, ailemle baş başa kalabileyim tarzı yerler aradıkları için böyle bir yer yapmaya uygun gördüm.
Bir öğretmendiniz aslında daha öncesinde.
Evet.
Öğretmenlikten böyle bir girişimciliğe geçmek gerçekten takdire şayan, tam bir cesaret göstergesi.
Teşekkür ederim.
Ben şahsen öyle görüyorum.
Çok teşekkürler.
Büyük cesaret isteyen detaylar bunlar arkadaşlar. Öyle kolay şeyler değil. Bunların içinden evet bu denilecek evlerden bir tanesini inşa etmişsiniz buraya. Ben çok beğendim.
Çok teşekkür ederim.
Birazdan ilerleyen dakikalarda tabii ki evin içerisini göstereceğim size ama benim biraz daha Ezgi Hanım'dan hepimizin örnek alacağı soruları da yöneltmek istiyorum.
Hı hı.
Ezgi Hanım, evin büyük olduğu kadar havuzu da çok büyük tutmuşsunuz.
Evet.
Benim şimdiye kadar gördüğüm en büyük ısıtmalı havuz. Neden bu kadar büyük yapmak istediniz? Böyle bir talep mi vardı yoksa?
Yani şu şekilde, daha önce de bahsettiğiniz gibi Antalya'dan geldiğim için biraz küçük havuzlar bizi kesmiyor Antalya'da yaşadığımız için. Çünkü hep büyük havuzlarla karşı karşıyayız. Küçük havuzda da kulaç atamıyorsunuz. Bir de burayı kalabalık ailelere yönelik yaptığımız için 6 kişi kapasiteli olduğu için 6 kişi aynı anda girebilsin, rahat rahat yüzebilsin istedik.
Oldukça geniş. Bu kadar büyük havuzun ısıtma sistemi nasıl oluyor?
Tercihe dayalı, isterlerse doğalgazla ısıtabiliyorlar, isterlerse elektrikle, ısı pompasıyla. Biz doğalgazı tercih etmedik çünkü ahşap evler her an yanmaya müsait. Doğalgaz kaçağından da korktuğumuz için elektrikliyi daha çok tercih ettik. Elektriklide de ısı pompasıyla çalışıyor. Tabii havuzunuzun kapasitesine göre, yani aldığı su oranına göre ısı pompanız da bir o kadar büyüyor.
Peki ısıyı ortalama kaç derecelerde tutuyorsunuz?
Şu an eylülün ortalarında olduğumuz için, çok soğuk havada olmadığı için 30 ile 32 derece arasında tutuyoruz. Akşamları da insanlar girebiliyor. Yağmurun altında giren misafirlerimiz bile oldu.
Dün gece ben burada kaldım arkadaşlar. Gece vakti de havuz keyfi yaptım. Isıtmalı olduğundan dolayı çok keyifli oluyor. Kesinlikle öneririm. Bence herkesin en az bir kere de olsa ısıtmalı havuzu deneyimlemesi gerekiyor. Çok keyifli gerçekten arkadaşlar. Bence bunu da Deniz Quality Bungalow'da deneyimleyin. Instagram linkini ve telefon numarasını açıklamalar kısmında bırakıyorum. Siz de gelip burada konaklama yapabilirsiniz. Ezgi Hanım da işinin başında duruyor. Gelip kendisiyle tanışabilirsiniz.
Evet.
Bahçeyi oldukça geniş tutmuşsunuz. Kaç metrekare diyebiliriz?
İki bungalovun metrekare olarak farklı. Buradaki bungalovun bahçesi biraz daha büyük öndekine göre. Yaklaşık 400-450 metrekare bir bahçe alanı var burada.
Oldukça geniş bir bahçe. Havuzun hemen yan tarafındaki alana masa sandalye koymuşsunuz. Bu bölümde de ateş çukuru mevcut.
Evet.
Ateş çukurunun bir özelliği daha var arkadaşlar. Şöyle üstündeki ızgara sayesinde barbekü görevi de görüyor. Biraz önce Ezgi Hanım bahsetti. Kış aylarının vazgeçilmezi zaten biliyorsunuz ateş çukurları. Bu bölüme geçmek istiyorum. Bahçenin bu bölümüne de minik bir ahşap ev yaptırmışsınız.
Evet. Küçük misafirlerimiz için yaptırdım. Ben oğlumla tatile gitmek istedim fakat oğlumla gidecek bir bungalov bulamadım. Bana çok tehlikeli geldi. Ya merdivenleri aralık, boşluklu, asma katlarının korkulukları çok aralıklı, tehlikeli geldi. Benim oğlum da biraz hareketli olduğu için en azından çocuklar dedim belki akşam havuza girmez de burada biraz da eğlenirler istedim. Zaten öğretmenim biliyorsunuz.
Evet.
O yüzden çocuklar benim vazgeçilmezim. Burada küçük misafirlerimizi ağırlamaktan da onur duyuyorum.
Yeniden evimizin önüne geldik arkadaşlar. Bahçeyi gezip dolaştıktan, keşfettikten sonra evin içerisine gireceğiz ama benim bir sorum daha var evin dışında. Ezgi Hanım, burayı yaparken yaşadığınız en büyük zorluk neydi desem?
Bir sene önce başladık buraya inşaata. Bir bungalov ustasıyla karşılaştım. Fakat 3 ay boyunca yapmadı bungalovumuzu. Su aldı, kar yağdı, her yeri şişti. Toplasanız 15 gün geldi yapmak için. Ama maalesef yarıda kaldı. Sözleşmemizi de onunla feshettik. Zaten dava yoluna gittik bu yolda da. Ondan sonra farklı bir firmayla anlaşıp burayı bitirdim.
Evin içerisine girelim mi?
Tabii ki.
Evimizin içindeyiz.
Evet.
Tasarım size mi ait Ezgi Hanım?
Evet, bana ait.
Nereden esinlendiniz yani ya da esinlendiğiniz bir yer var mıydı diyeyim?
Aslında esinlendiğim bir yer yok. İçinde nasıl huzurlu hissediyorsam o şekilde yansıtmaya çalıştım. Moderni ve böyle rustiği biraz birleştirmek istedim. Ferah olsun istedim. İç mimari tasarımları çok takip ediyorum. Hoşuma da gidiyor bu tarz şeylerle ilgilenmek.
Son zamanlarda Pinterest de bu konuda rövanşta olan, çok fazla bakılan sosyal mecralardan bir tanesi. Pinterest'te de bakabilirsiniz arkadaşlar bu tarz yerler yapmak istiyorsanız. Ben de sık sık bakıyorum.
Mimari olarak bir AutoCAD kullandık. Yani bizim bir planımız, projemiz vardı ama iç mimari olarak yoktu. Tamamen anlatarak yaptırdım.
Hayalinizdekini anlattınız.
Evet, hayalimi anlatarak onlar da beni gayet iyi anladıklarını düşünüyorum. Sağ olsunlar, güzel bir şey çıktı ortaya.
<laughs> Şu olmazsa olmazdı dediğiniz ne var? Mutlaka ki vardır bence.
Özellikle ben burada çocukların çok güvenli bir şekilde hareket etmesini istedim. O yüzden merdiven aralıklarını boşluk bırakmadım. Korkuluklar çocukların düşmeyeceği şekilde yaptırmaya çalıştım. Asma katı özellikle çocukların daha güvenli olabilmesi için yaptırdım. Bir de büyük eve büyük havuz yakışır diye düşündüm. Bunlar olmazsa olmazımdı.
Oldukça büyük bir ev, 6 kişi rahatlıkla konaklayabilir dediniz.
Evet.
Büyük olduğundan dolayı içine mutfakta konumlandırmışsınız. Bir köşede de mutfak bulunuyor ama mutfak o kadar şirin ki arkadaşlar.
Evet. Evet.
Çok tatlı bir yeşil tonu hakim dolap kapaklarında. Gayet güzel ve kullanışlı olmuş Ezgi Hanım.
Teşekkür ederim. Biraz daha doğal tonları yakalamaya çalıştık evin içerisinde. Çünkü doğanın içinde olduğumuz için o doğallığı bozmamaya çalıştım.
Dolapların içinde de arkadaşlar konaklamaya gelirseniz bu detaydan da bahsetmiş olayım. Bardak, tabak, çatal, kaşık, bıçak, hatta şöyle tezgah üstünde çaycı gibi ihtiyacınız olabilecek, yanınızda getirmenize gerek olmayan detaylar da, araç gereçler de mevcut. Bu noktada da elektrikli dört gözlü bir ocak bulunuyor. Tezgahınızı ahşap yapmışsınız. Üst dolapla alt dolabın arasında kalan bölüm de ahşap. Onun haricinde evin iç cephesinde beyaz ton hakim diğer bölümlerde.
Evet.
Gayet şık olmuş mutfakta.
Ayrıyeten biz arıtma da ekledik.
Aa, öyle mi?
Evet, insanlar pet şişe kullanımını azaltsın diye biraz onlara ön ayak olmak istedik. Çünkü doğanın içinde pet şişe atıklarını çok fazla sevmiyoruz işletme olarak. Satmaya da karşıyız pet şişe sularını. Burada kendileri istedikleri gibi suyunu dilediği gibi gönül rahatlığıyla içebilirler. Çünkü biz de aynı suyu kullanıyoruz.
Harika. Musluktan içilebilir su akıyor yani.
Evet, evet.
Villa bungalovumuzun üst katındayız. Üst kat alt kattan bir tık daha şirin olmuş bana göre. Çok hoşuma gitti üst kat.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Burada iki kişilik bir yatak bulunuyor arkadaşlar. Yatağın haricinde bir de jacuzzi mevcut. Burayı bize anlatabilir misiniz? Burada nelere önem verdiniz? Jacuzzi'nin ne gibi zorlukları var? Hepsini bir seferde sormuş olayım ben. Siz de anlatmış olun.
Firmayla çok bu konuda sürtüştük. Jacuzziyi üst kata koymamı istemediler. Ben de illa dedim yatak odasında olacak, üst katta olacak. İnsanlar biraz daha özel anlar yaşamak isteyebilir diye düşündüm. Çünkü eskiden benim çocukluğumda jacuzziler hep yatak odasındaydı otellerde. O eskiyi tekrar geri getirmek istedim. Firma şu yönde istemedi. Ahşap ev olduğu için herhangi bir su taşmasında çok büyük bir risk aslında.
Evet.
Problem olabilir, su aşağı inebilir. O yüzden misafirlerimiz geldiğinde onları tatlı tatlı uyarıyoruz. Nasıl kullanmaları gerektiğini de anlatıyoruz.
Şu ana kadar herhangi bir sorun yaşamadınız.
Yaşamadık.
İnşallah yaşamazsınız da.
İnşallah. <laughs>
<laughs> Yatağın hemen yan tarafına da kapaksız bir gardırop yapmışsınız.
Evet.
Benim yatak başı dikkatimi çekti. Çok hoş olmuş. Sizin fikriniz miydi?
Teşekkür ederiz. Evet, benim fikrimdi. Gene çocuklar düşmesin diye yapılmış bir şey, ortaya çıkmış bir şey. Yatağın üstüne de çıkabilir, çocuk bu.
Evet.
Zıplayabilir, Allah korusun düşebilir diye tamamen çocuklara yönelik güvenlik önlemleri de alırken biraz daha görsele de hitap etmek istedik.
Harika. Yapmaya kalksam açıkçası hiç aklıma gelmez. Çocuk buradan düşecek, çocuk var, çocuklu aileler gelecek mi falan hiç aklıma gelmez.
Anne olunca anlarsınız. <laughs>
Siz resmen her yerde çocuklu aileleri düşünerek öncelik vermişsiniz her şeye.
Evet. Evet. Ben çocuğumla bu tarz bir yere gitmek istedim. Gidemedim. Yani sırf bu güvenlik zafiyetinden dolayı gidemedim. Yaparsam dedim çocuğumu düşünerek veya diğer ailelerin çocuklarını düşünerek yapayım.
<laughs> Gidemedim.
İnsanlar rahatça en azından gelsin istedim.
Gidemedim, içimde kaldı. Kendi yerimi ben yaptım.
Aynen. Evet, içimde kaldı.
<laughs> Bugün hep beraber Ezgi Hanım'ın hayallerine nasıl ulaştığını dinledik arkadaşlar. Tekrardan teşekkür ediyorum sizin huzurlarınızda kendisine.
Ben teşekkür ederim.
Deneyimlerinizi bizimle paylaştığınız için. Bunlar çok önemli detaylar çünkü.
Çok.
Hayallerinize doğru gittiğiniz yoldaki karşılaştığınız bir takım sıkıntılardan, bunların hepsinden bahsetmiş oldunuz. Tekrar tekrar çok teşekkür ederim. Arkadaşlar buraya ulaşmak isterseniz diye açıklamalar kısmına Deniz Quality Bungalow'un Instagram linkini ve telefon numarasını bırakıyorum her zamanki gibi. Özellikle ısıtmalı havuzuna bayıldım. Buranın havuzu çok büyük. Her şeyden önce en önemli özelliği bu. Aynı zamanda 6 kişinin rahatlıkla konaklayabileceği tarzda büyüklükte bir ev.
Evet.
Evin için zaten hep beraber gezdik dolaştık, görmüş oldunuz.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için, misafirimiz olduğunuz
<laughs> Ne demek? Videoma beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Kanalıma da abone olmayı yine unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.